Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Türkiye halkın seçme ve seçilme hakkını, halkın iradesini ve seçtiklerini hedef alarak siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan iktidarının büyük siyasi saldırısıyla güne başlamıştır. Erdoğan ve çevresindeki dar çıkar grubu halkın seçme ve seçilme hakkına açık bir darbe girişiminde bulunmuştur. Bu millete topyekün bir saldırıdır. Ülkemizde yapılan son seçimlerde halkın iradesiyle Cumhuriyet Halk Partimiz Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Milletin iradesiyle yükselen bu güç, halkçı belediyecilik anlayışıyla, ön seçim kararlılığıyla, şeffaf ve adil yönetim ilkeleriyle iktidarın korkulu rüyası haline gelmiştir. Ve şimdi seçimle kazanamayacaklarını anlayanlar zorbalığa başvurmaktadırlar. Hedef alınan yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi değil, milletin ta kendisidir.
Çok üzgünüz, çok üzgünüz. Cumhurbaşkanımız yine böyle bir yoldan geldi.
Hadi tamam yavrum, sen görevini yap.
Yine Yine böyle yollardan geçerek, üzülerek böyle olmamasını dile getirmişti. Bizler her zaman demokrasinin yanında olduk. Parti kültürümüze bakıldığı zaman geçmişten bugüne kadar her zaman doğrunun yanında olduk. Particilik hiçbir zaman yapmadık. Dün sana, yarın ona, bugün bize gibiydi. Bu anlayışla her zaman doğrunun yanında olduk, doğrunun da yanında olacağız. Ekrem Başkanımızın diplomasıyla alakalı herkes biliyor ki diploması gerçek, arkadaşları gerçek, hocaları anlatıyor, sınıf arkadaşları anlatıyor. Yüksek lisansını bile tamamlamış bir başkanımız var. Dolayısıyla dün onu yaşadık, bugün de Ekrem Başkanımız için henüz daha tam resmi belli olmayan gerekçelerle başkanımız gözaltında. Çok üzgünüz ama umutsuz değiliz. Umutsuz olmayacağız. Umutsuz olmayacağız. Adaletin en hızlı şekilde tecelli etmesini, doğrunun hemen gün yüzüne çıkmasını istiyoruz. Birlik beraberliğimiz hiç bozulmasın. Biz aynı yerdeyiz, aynı düşüncedeyiz. Kimi olursa olsun adaletin doğru uygulanmadığı her zaman mazlumun yanında olacağız. Her zaman doğrunun yanında olacağız. Herkese saygılar sunuyorum.